Evet, bugün güzel bir uygulama paylaşacağım sizlerle. Ben Ömer Faruk Kavcı. Sterling yani çit. Oyunun güzel tarafı çok basit bir seviyeden başlaması. 3x3'lük, 7x7'lik, 10x10'luk, 15x15 ve 20x20. Bu ara düzeyde çit oyunlar için farklı uygulamaları daha sonra paylaşacağım sizlerle. Özellikle 3x3 kare seçiyorum. Farklı versiyonda seçebiliyorum. Evet, seviyeler var. Rookie, Normal, Pro, Master gibi. Start diyelim. Gayet dediğim gibi başlangıç seviyesi olduğu için çitin belli kurallarını biliyorsunuz. Etrafını hemen kapatıyorum. Alanımı oluşturuyorum. Devam ediyorum. Kapalı bir alan oluşturup sorumu çözüyorum. Seviyelendirme dediğim gibi gayet hoş ve farklı türlerini de görmeniz açısından üçgen ve diğerleri için gayet güzel bir uygulama. Özellikle tavsiye ediyorum. Altıgen de mevcut yine aynı bölümde. Öğrencinize hem çit oyunu tanıtıp hem de başlangıç seviyeden ilerleyen modlarına doğru gidebileceğiniz gayet güzel bir uygulama olacağını düşünüyorum. Şimdiden iyi eğlenceler.